Merhaba sevgili birinci sınıf öğrencilerim. Bugün kutucuklar içerisindeki sözcükleri okları takip ederek hızlı bir şekilde okuma etkinliği yapacağız. Evet, vakit kaybetmeden başlayalım. Okları takip ederek okumamızı hızlıca yapıyoruz. Gece, cüce, ince, hece. Okları takip ediyorum. Kasap, kitap, dolap, çorap. Ayhan, İhsan, Hasan, Hakan. Evet, okları takip ediyorum. Anket, ceket, devlet, kuvvet. Yağlık, sağlık, çığlık, dağlık. Sofra, taşra, fıkra, makara. Masaj, mesaj, baraj, makyaj. Ve son olarak sevgili öğrencilerim, sevgi, dergi, bilgi, hangi?